Alamadım. Böyle çok kaçıyordum ben. Ay, en iyisi zincir. Ağzına tüküreyim. Arkadan vurdu. Kardeş. Öldürmeden geçememiştik değil mi ya? Ay, ağzına tüküreyim ya. Yere bakarken. <laughs> Lan yanlışlıkla kapısını açtım. Kuşun kafasını açtık. <laughs> Valla nostalji gibi oldu, evet. Kuşun kafasını açtık. Ağzına kuşu vurduk. Ya bu iş kötü oldu. <laughs> Başını bilmiyorum hala. Onu öğrenmiş değilim yani. Açtık açtık. Ağzına tükürdü. Ulan var ya. Bunu diyordum işte. <laughs> Oba yakaladım. Buradan bir devam edelim. Hadi hadi hadi. Şuradan. Aha, direğe vurdu. Aa, işte bu. Zorladık. Biraz işimizi zorladık ama yapacak bir şey yok. <laughs>